Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Günaydın.
Sağ olun.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Hayırlı sabahlar.
Nasılsınız? Ya, ben de teşekkür ediyorum katılımınız nedeniyle. İzmir'de uyguladığımız kentsel dönüşüm projeleri ülkemizde bu konuda 20 yıldır yapılan hataların panzehiridir. Çünkü İzmir'de kentsel dönüşümü 3 temel ilkeyle yürütüyoruz. Birincisi yerinde dönüşüm. Elbette amacımız İzmir'de yaşayan herkese daha güvenli ve sağlıklı evler sağlamak. Fakat biz aynı zamanda dönüşüm olan bir mahallede doğan herkes yine burada yaşayabilsin istiyoruz ve bunu sağlamaya gayret ediyoruz. İkinci ilkemiz ise her bir vatandaşımızın rızasını almak. Yani %100 uzlaşıyla dönüşüm yapıyoruz. Ve son olarak tüm bu süreci İzmir Büyükşehir Belediyesi güvencesi ve garantörlüğüyle yürütüyoruz. Biz kentsel dönüşüm yaptığımız yerlerde evleri yıkarken ruhları incitmiyoruz. Daha iyisini hep birlikte inşa etmeye çalışıyoruz. İzmir'in kentsel dönüşümünde vatandaşın sigortası belediyemizdir. Bu sürecin en iyi şekilde atlatılması için ve maksimum faydayı sağlayacak kentsel dönüşümü hayata geçirmek için çalışmaya devam edeceğiz. Bu model bu ülkenin geleceğinde çok daha fazla yer alacak. Bugünün zorlukları bir tarafa, geleceğin Türkiye'sini şekillendirecek olan bir model üzerinde çalışıyoruz. Yapı stoğu çok eskiyen bu ülkede mutlaka kentsel dönüşüm çok daha geniş boyutlarda yer alacak ve işte o zaman bu model çok daha güçlü bir biçimde hayata geçirilecek. Şu anda Gaziemir, Ege Mahallesi, Uzundere, Ballıkuyu, Çiğli Güzeltepe ve Örnekköy olmak üzere İzmir'in 6 noktasında toplam 248 hektarlık alanda adeta bir seferberlik ruhuyla kentsel dönüşüm çalışmaları devam ediyor. Yürüttüğümüz tüm projelerde olduğu gibi kentsel dönüşümde de odağımız sadece İzmir değil. Geleceğin Türkiye'sine ve dünyasına ilham verecek bir vizyonla hareket ediyoruz. Paydaşlarımızla birlikte Rescon Expo fuarını işte bu nedenle düzenliyoruz. Amacımız emlak, inşaat ve kentsel dönüşüm sektörlerinin geleceğin şehirlerine hizmet etmesine katkı sağlamak. Belki çok zor, belki çok iddialı Fakat bu dünyadaki yaşamımızı daim kılmak için sektörümüzle birlikte bu adımları atmak mecburiyetindeyiz. Hiç kuşkunuz olmasın ki İzmir Büyükşehir Belediyesi sektörün bu yönde göstereceği iradeye her daim sahip çıkacak ve kararlılıkla yanınızda yer alacaktır.
Için Rescon Expo hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Bu güzel anları bizlerle paylaştığınız için.
Abi ben görevliyim.
Evet, evet, merhabalar.
Hoş geldiniz başkanım. Teşekkür ederiz.
Merhaba. Kolay gelsin, hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun efendim. Sağ olun.
Bereketli, güzel bir fuar olsun diliyoruz.
İnşallah, inşallah hepimiz için. Çok teşekkür ederim.
Merhaba. Sağ olun. Hayırlı olsun inşallah. Bereketli bir fuar olmasını diliyoruz.
Sağ olun başkanım, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Nasılsınız? Merhaba, merhaba.
Merhabalar.
İyi bir fuar olsun inşallah. Bereketli. Rica ederim. Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun. Sağ olun. Sizler iyi misiniz?
Bu da Ege Koku Stand başkanım.
Evet ya, hayırlı olsun.
Bu İzmir haritası.
Evet, evet.
İzmir haritasında bizim yaptığımız projelerin gösterdiğimiz yerleri. Orada projeler var.
Çok güzel.
Burada da bayrakları var.
Evet.
Nerede ne yaptığımız.
Vallahi tebrik ederim. Merhaba, ne haber? İyisiniz? Merhabalar.
Bunu başlayacağız.
Bravo.
Bunun yanında sevgili başkanım, Buca'da bir projemiz şimdi şu anda proje safhasında belediyedeyiz.
Vallahi bravo. Çok tebrik ediyorum.
Yani başkanım sizin döneminizde kooperatiflerin önü açıldı.
Bu tırnağa yenilenmesi gereken bir şey. O yüzden bunlar da peanuts. Hoş geldiniz.
Başkanımızın selamlarını son anda biz de size eşlik etmek istedik.
Sefalar getirdiniz. Çok memnun oldum. Nasılsınız? İyi ettiniz ya. Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Zaten sizin kentsel dönüşüm ailesiyle Portaş şirketinin genel müdürü yardımcısı, şirketlerimiz filan arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Oturun. Merhaba. Merhabalar. Çok memnun oldum. Nasılsın? Nasılsın?
İyi vallahi bizim şeyler
Evet.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Parkıma gideceğiz.
İyi fuarlar olsun.
Deniz abi. Parkım var. Tamam ben
Bol şans diliyoruz. Bereketli olsun inşallah. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.
Evet.
Teşekkür ederim.